Avrupa Birliği'nin bir açıklaması oldu arkadaşlar. Ona bir bakalım. Avrupa Birliği 2019 Aralık ayıydı galiba. Türkiye'nin Doğu Akdeniz'de biliyorsunuz Kıbrıs açıklarında gaz ve petrol arıyor. Buna Suriye karşı çıkıyor, Libya karşı çıkıyor, Mısır karşı çıkıyor, Libya'nın bir kısmı. İsrail karşı çıkıyor, Avrupa Birliği Yunanistan münhasıran karşı çıkıyor. Ve bununla bu gaz ve petrol aramadan dolayı ciddi bir gerilim yaşanmıştı münhasıran Avrupa Birliği ülkeleriyle. Türkiye'de de bu mavi vatan diye pazarlandı. Hep böyle ulusalcı, milliyetçi söylemleri yükseltmek için bir kavram oluşturdular. Erdoğan iktidarının çok iyi yaptığı bir şey bu. İçi boş kavramlar üreterek topluma sürekli o kavramlarla algılar oluşturmak. Şimdi hemen aklıma geldi. Mesela Volkswagen Kocaeli'ye zannederim veya Manisa'ya, özür dilerim, bir fabrika yapacaktı. Sonra Türkiye'nin istikrarsız olduğundan dolayı fabrika yapmaktan vazgeçti. Bunun üzerine AKP iktidarı, hükümet bir kısım buna karşılık kararlar almış ve makam araçlarının bundan sonra Alman Volkswagen marka olmayacağını, Toyota, Moyota olacağını filan söylemiş. Hemen şu aklıma geldi. Yani hep hamaset üzerinden yürüyor. Ya kaç senedir kaç defa araba yaptık, yerli araba. Onun fotoğraflarını paylaştınız, ne bileyim videolarda, televizyonlarda filan pazarlamalarını yaptınız. Ya ne Alman arabası alın, ne Japon arabası alın, ne Fransız arabası alın. Kendi arabalarınız nerede? Yıllardır yaptığınız, defalarca yollarda dediğiniz o arabalardan kullanalım. Makam araçlarını onlardan alın. Ama öyle değil işte. İnsanları aldatmak için hamasi laflar üretiyorlar, kavramlar üretiyorlar. Sonra insanlar bunu unutuyor. 3-5 sene sonra aynı yalanı bir daha piyasaya sürüyorlar ve tekrar insanlar aynı yalana inanıyorlar. Mavi vatan denilen şey de böyle bir şey. Altı boş. Türkiye sürekli güç kaybederken, yalnızlaşırken böyle şaşalı kavramlarla özellikle milliyetçi muhafazakar kesimlere sürekli hava verme. İşte büyük ülkeyiz, çok güçlüyüz, dünya bizden korkuyor filan. Bunu maalesef büyük yatırımlar yaparak milletin paralarından, sosyal medya üzerinden yurt dışındaki Pakistanlı, Bangladeşli, Mısırlı, Arap bir kısım Müslümanlara da bu propagandaları çok iyi yapıyorlar. Yani burada görüyoruz, ne yapacağımızı şaşırıyoruz. İnsanlar Türkiye'yi böyle dünyanın en güçlü ülkesi falan gibi görüyor. Nereden? Facebook hesaplarından, sosyal medya gruplarından, AKP iktidarının paralı propagandalarından onlara inanıyor. Çöken bir ülke olduğunu, Erdoğan'ın dünyanın en büyük üçkağıtçılarından birisi olduğunu, en büyük yalancılarından biri olduğunu, Türkiye'nin çok hızla dibe doğru gittiğini anlatamıyorsunuz, inandıramıyorsunuz. Aynı şey Türkiye içinde de öyle. Yani tamamen o sosyal medya üzerinden, belki en son maddede işleyeceğimiz konuyla da bu ilgili.
İnsanları adeta büyülüyorlar, hipnoz ediyorlar. Türkiye AKP iktidarı bunu da çok iyi yapıyor. AB Dışişleri Bakanları böyle bir karar almıştı. Yani yaptırım kararları almıştı. Yaptırımlar icraya konmamıştı ama mesela bu Mart ayından itibaren konması bekleniyor idi. Şimdi Almanya Dışişleri Bakanı Maas bir yapılan toplantının sonucunda Türkiye ile ilgili olumlu gelişmeler kaydedildiğini gördükleri için yaptırım kararını ertelediklerini, vazgeçtiklerini söylüyor. Peki bu yaptırım kararından vazgeçmeye sebep olan olumlu gelişme ne? Şimdi baktığımızda yani Avrupa İnsan Hakları Mahkemelerini uygulamıyor, hukuksuzluklar alabildiğine devam ediyor, işte insanların mülkiyetine çökme devam ediyor, gazetelerin susturulması devam ediyor. Yani Türkiye'de Avrupa'nın o siyasi kriterleri, Kopenhag kriterleri açısından, Maastricht kriterleri, ekonomik kriterleri açısından herhangi bir gelişme, iyileşme yok. Aksine daha da kötüye gidiyor. Peki Avrupa Birliği, Almanya Dışişleri Bakanı Maas ne gördü de uygulamayı düşündükleri bu yaptırımlardan vazgeçtiler? Gördükleri şey şu: içeriye satılan mavi vatan yalanından vazgeçilmiş olması. Yani Türkiye Doğu Akdeniz'de petrol ve gaz aramaktan geri adım atıyor ve bunu da deklare ediyor. Onların en büyük kaygısı da oydu zaten. Burada hemen şunu görmek lazım. Evet, demokratik ülkeler, Almanya gibi, Fransa gibi, İngiltere gibi, Amerika gibi bu ülkelerin eğer içinde yaşarsanız bu ülkelerin kanunları, yasaları size temel insan haklarını temin ediyorlar. İnsanca yaşama hakkınızı garanti ediyorlar. Ama bu ülkelerin maalesef dış politikaları içerideki o hukuk ve demokrasi konseptiyle uyumlu olmayabiliyor. Dış politika çıkarlara dayalıyor bütün dünyada. Bu rasyonel, reel dış politikada böyle yürütülür zaten. Ülkeler çıkarları üzerinden iş yapar. Demokratik ülkelerde Türkiye ile ilişkilerinde Türkiye hükümetinin hukuksuzluklarını, zulümlerini, işte medyayı yasaklamasını, düşünce özgürlüğünü baskılamasını filan bunları evet eleştiriyor, raporluyor ama bunu Türkiye ile ilişkilerini bozacak derecede bir eyleme dönüştürmüyor. Onlar için önemli olan Türkiye ile o ilişkilerinin kendi ulusal çıkarlarına ve Avrupa Birliği ise bu, Avrupa Birliği'nin common genel çıkarlarına aykırı olmaması. Bunu yapmadığı sürece sözle uyarıda bulunuyor ama eyleme geçmiyor. Buradan da Türkiye vatandaşlarının şunu görmesi lazım. Bütün ülke vatandaşlarının hiçbir ülke başka bir ülkeyi demokratikleştiremez, özgürleştiremez. Oradaki vatandaşlar kulağının üzerine yatacak, hiçbir risk almayacaklar, çabalamayacak, çalışmayacaklar, cesaret göstermeyecekler. Ve dışarıdan Avrupa'dan birileri gelecek, Avrupa Birliği veya Biden gelecek, Türkiye'yi sihirli bir şekilde demokratikleştirecek. İşte otoriter rejimi korkutacak, sopa gösterecek, <clears throat> hizaya sokacak, böyle bir şey yok.
Uluslararası ilişkilerde böyle bir şey yok. Ya uluslararası ilişkiler çıkarlara dayalı. Avrupa Birliği de Biden da kendi ülkesi için alması gereken şeyleri aldığında Türkiye'nin içindeki hukuk ve demokrasiyle ilgili ihlalleri bir yere kadar dikkate alır. Sözle uyarılarda bulunur, raporlaştırır filan ama diplomatik uyarılarda bulunur. Fakat Türk vatandaşlarının hakkını korumak için Avrupa veya Amerika Erdoğan iktidarına karşı aksiyon almaz, ciddi bir şey yapmaz. Nitekim burada da bunu görüyoruz. Yani Türkiye, Avrupa Birliği'nin üyesi olan Yunanistan'ın, Güney Kıbrıs'ın, Doğu Akdeniz'deki gaz ve petrol aramayla ilgili rahatsızlıklarından geri adım attığı için Avrupa Birliği olumlu sinyal veriyor. Yaptırımlardan vazgeçiyoruz diyor. Onun altına elbette bir kısım şeyleri ekliyor. Yani ne diyor? Eleştirileri var. Avrupa'nın tekrar 2015'ten sonra demokrasiden, hukuktan uzaklaşan Türkiye'nin demokrasiye ve hukuka dönmesini istiyor elbette. Avrupa normlarına yönelmesini istiyor. Avrupa değerlerine yönelmesini istiyor. Onun ötesinde AİHM kararlarının uygulanmasını istiyor filan. Bunlar ifade ediyor ama sonuç itibariyle Avrupa Birliği ki Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin karar almaması, iç hukuk yollarında tükendiği halde bir kısım hak ihlallerini sonuca bağlamaması, hatta işte İnsan Hakları Mahkemesi Başkanı gitti sarayda Erdoğan'ı ziyaret etti, siyasi ilişkiler geliştirdi, pozlar verdi filan. Bütün bunlardan anlıyoruz ki uluslararası ilişkilerde çıkarlar önde, ilkeler değil. Evet, NATO'nun, Avrupa Birliği'nin bir kısım ilkeleri var ama çıkarlar söz konusu, somut çıkarlar söz konusu olduğunda bunların hepsi geri adım atıyorlar. Dolayısıyla Türkiye için Avrupa Birliği kriterlerinin herhangi bir gelişme yok. Tek gelişme Doğu Akdeniz'de artık Türkiye, bunu iç kamuoyuna da söylemiyorlar. Çünkü orada bir kahramanlık, dünyaya res çekerek biz Kıbrıs sahillerinden veya Akdeniz açıklarında gaz çıkarıyoruz, petrol çıkarıyoruz. Bunun ayrı bir halka heyecan veren tarafı var. Onu da kullanıyorlar. Ama öte taraftan anlıyoruz ki Avrupa Birliği üyelerine biz o alandan çekiliyoruz. Artık gaz ve petrol aramayacağız. Bunu iyi bir gelişme sayıyor. Ama diğer insan hakları ihlalleriyle ilgili, ağır hukuksuzluklarla ilgili Avrupa Birliği'nin <coughs> söylemin ötesinde çok da şey yapmadığını görüyoruz. Biden yapacak mı? Göreceğiz. Yani Biden eğer bunu ABD'nin global manada bir misyonu olarak görürse, yeniden dünyayı demokratikleştirme ve demokrasinin yayılmasını, münhasıran NATO ülkelerinde demokratik kriterlerin yayılmasını isterse belki daha somut şeyler yapabilir ama sonuç itibariyle Avrupa Birliği'nden, Biden'dan, Amerika'dan, şuradan buradan çok şey beklemeye gerek yok.
Türkiye'deki hukuk ve demokrasi mücadelesi yine Türkiye içindeki ve dışındaki Türk vatandaşlarının vermesi gereken bir şey. Biz bu mücadeleyi veremezsek, el birliği yapamazsak, mahalle kavgalarına devam edersek, hala her mahalle ötekini suçlar, Erdoğan'ın ağzıyla diğer mahallelere atfı cürümlerde bulunursa Erdoğan güçlü olarak devam eder, herkes ezmeye devam eder. Onun için diyorum ki kimseden demokrasi, hukuk, özgürlükler noktasında bir şey beklemeyin. Ne Avrupa'dan ne Amerika'dan. Biz bir şey yaparsak, yani Türkiye vatandaşları dikkate değer bir şey yaparsa elbette demokrasi, hukuk, özgürlükler onların da temel kriterleri. Destek olurlar ama sizin için hayatını tehlikeye atmaz. Yani senin yerine gelip bir Amerikalı ölmez. Senin yerine gelip bir Avrupalı Erdoğan'a karşı risk almaz. Bunu yapacak olan Türk vatandaşlarıdır. Türkiye'de yaşayan veya Türkiye dışında yaşayan Türk vatandaşlarıdır.